Merhabalar sevgili arkadaşlar. Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir model değil, biten siparişlerimi göstermek istiyorum. Öncelikle bir maşallah yazan elleriniz dert keder görmesin inşallah. E, gerçekten çokça emek var. Bu uzun zamandır elimde olan bir sipariş. Hep ara verdim. İşte bunun siparişime başladığımda hep araya işler ala, e, yaparak ilerliyor. Maalesef ki toplu siparişlerde araya ip e, yani sipariş serpiştirmek zorunda kalıyorum diyebilirim. Çünkü acil bir iş çıkıyor. E, bunun da aciliyeti olmadığı için arada işler yaptım. E, burada kaç tane, on iki tane yazmamız var hanımlar. Her biri de farklı model. Hiçbir aynı modelden iki tane sadece pullu var. Gerisi farklı farklı modeller. E, bir kısmı desenli, bir kısmı da düz yazmalarımız. Bu yazmalarım inşallah İsviçre'ye gidecek inşallah, sahibine hayırlı olsun. Buradaki modellerimizin hepsinin kanalımda anlatım videoları mevcut. Videolar kısmında çok kolay bir şekilde anlatımlarına ulaşabilirsiniz. Burada hem müşterilerime bizzat yakından inceleyebilme şansı oluyor yapmış olduğum oyaların. Hem de sizlere hangi renge, hangi işte modeli yapmışım fikir amaçlı olsun istedim. Böyle bir videoyu çekeceğim inşallah. Buradakilerin zaten bütün yakın resimleri Instagram hesabım Marifetli Kankiler, Facebook hesabım yine Marifetli Kankiler, oradan çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. Şimdi bunları da paketlemeden hemen teker teker bakalım. Sonra paketleyeceğim inşallah, sahibine hayırlı uğurlu olsun. Öncelikle şuradaki şal deseni yazmamızdan başlayalım arkadaşlar. Bunun videosu zaten kanalımda mevcut. Bu modelin şal desenimizi yaptık. Şal desenimizde şöyle gördüğünüz gibi siyah kırmızı şal desenimiz. Pullarımıza gelecek olursam kırmızı tarafına kırmızı iple yaptım. Bir e, siyah e, pul, bir de arasına gördüğünüz gibi kırmızı pul koyarak bu modelimi bu şekilde ilerlettim. Siyah kısmına geldiğimde de siyah ip kullandım bu şekilde hanımlar, gördüğünüz gibi. Siyah kısmına geldiğimde siyah ip, başlangıç siyahların bitiş ve başlangıç noktası da şöyle ayarladım. Bakın şurada kırmızının bittiği yerde hemen siyah ipe geçtim. Bu şekilde geçişler yaptım. Bunları bu şekilde katlı bu paketi hanımlar yurt dışına gideceği için ne kadar güzel ve kibar bir şekilde paketlersem kargo fiyatına ona göre e, lanse ediyor. Çünkü genişlik ebatı, boy ebatı olarak e, kargo fiyatı farklılık gösteriyor. O yüzden çok muazzam bir paket yapmam gerekiyor bunlara.
Yine burada şal desenimiz var hanımlar. Bu da vizon lacivert şal desen, şey pardon kiremit. Vizon kiremit şal desenimiz. Bunun da yine bir tarafı vizon rengi, bir tarafına vizon rengi ip pul kullandım. Diğer kiremit olan tarafına da kiremit ip ve kiremit renginde pul kullandım. Bu yazmamızda yine şal desen Reyyan markanın, şöyle hemen bunu da katlayalım. Düzgün katlayalım hanımlar. Hepsinin yazısı bir hizaya gelsin. Çünkü tekrardan uğraşmayalım katlamak için. Burada da yine mürdüm rengi pullumuz var. Bu rengi ben çok seviyorum hanımlar. Buna da damla karışık pul yaptım. Şöyle bakın. Pulumuz damla. İçindeki karışımı renkleri ben kendim ayarladım. E, kendi zevkime göre uyumunu sağladım ve kombinledim. Bunu da hemen düzgün bir şekilde katlayalım. Şöyle buraya koyalım. Olmadı sanki bunu katlama, neyse tekrar yaparım. Burada da şöyle sirke rengimiz Reyyan markanın kod numarası seksen üç olan sirke rengi. Oyamızda şöyle gördüğünüz gibi hanımlar floş oyası sayfamın en popüler oyasından bir tanesidir. Çok fazla sipariş getiren de bir modeldir. Bunu da bu şekilde buraya bırakayım. Bu da çok yeni zamanda videosunu zaten kanalımda mevcuttu. Yedek olan kanalıma da bunun videosunu tekrar çektim zaten. Bu da yine Reyyan markanın desenli bir yazması hanımlar. Bunun da şeyi var zaten sayfamda e, görseli var. Tüy desen, Reyyan markanın tüy desenli yazması. Bunu da bu şekilde kenara bırakalım. Bu da yine aynı desen hanımlar. Reyyan markanın tüy desen yazması. Bunun ana rengi gri, diğeri nil yeşiliydi. Şöyle içinde mürdümleri var. Oyasına gelecek olursam oyamız da şu şekilde bizzat bakın net bir şekilde inceleme şansına sahipsiniz işçiliğimi de. Kum boncuklu oyadır. E, oyamızın boncukların böyle tek renk değildir hanımlar. Can canlı boncuklu, içinde birçok rengi böyle şöyle bakın rengarenk boncukmuş gibi duruyor. Bu da bu şekilde şöyle hemen şunları kenara bırakayım ve şuraya alalım önümüze. Bu da yine Reyyan markanın şal deseni vizon ve lacivert tonu hanımlar. Şöyle göstereyim. Bunun modeli de bu şekilde. Köşe kısımlarımın detaylarını şöyle bakın. Instagram'da e, yapar, video yaparken ister istemez efektler kullanabiliyoruz ama şu an bu kesinlikle hiçbir efekt kullanmıyoruz. Zaten burada yazmayı olduğu gibi görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle köşe detaylarını da göstermek istiyorum. Bu da yine vizon tarafına vizon rengi ip, vizon rengi pul kullandım. Lacivert tarafına da lacivert rengi ip, lacivert rengi pul kullandım. Renk geçişlerimi de bakın lacivertin bittiği yerde vizonu başlatarak renk geçişlerime oradan devam ettim.
Bu da yine e, çok güzel bir renk. Ana rengi çok güzel hanımlar. Yine bu da desenli bir yazma. Tüy deseni şöyle gösterebilirim. İçindeki renginin kenarındaki ip kullandım. Yazmanın rengindeki pulu kullandım. Şöyle görüyorsunuz. Yazmanın rengindeki pulu kullandım. Ben çok beğendim bu kombini. İnşallah sahibi de beğenir. İçindeki renginden ipini kullandım. Yazmanın kendi renginden pulunu kullandım. Yine bu da Reyyan markanın tüy desenli yazmasıdır. Burada da çok şaşalı bir oyamız var hanımlar. Çeyrek pullu oyamız. Yazmamız Reyyan marka e, neydi? Saksı mavisi hanımlar. Şöyle bakın, çok güzel bir renge sahip. Modelimiz de bu şekilde çok gösterişli bir oya. Müşterimin isteği üzerine. Burada da yine yonca oya hanımlar. Bu da yonca oyamız. Yonca pullu oyamız daha doğrusu. Yine altında incileri var. Bu oyalar çok günlük kullanmaya gelmez. Gösterişli oyalar ve özel günler içindir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da yine Reyyan markanın siyah yazması pullu oyamız. Bu da yine Reyyan markanın tüy desen yazması. Şöyle gördüğünüz gibi gold ağırlıklı. Tüy deseninde gold ağırlıklı. Ana rengi siyah. Oyamıza gelecek olursam bunu tek Instagram'a zannedersem çekmedim. Bunu da çekeyim Instagram için. Şöyle göstereyim hemen hanımlar, katını ayırayım. Gerçekten kalıp gibi bir oya. Yani bu oya kesinlikle yazmanız eskiyene kadar ütü istemez. Ben ütülerimi çift taraflı ütülüyorum. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden. O yüzden çok düzgün ve muntazam oluyor. Her oyada olduğu gibi hanımlar, bu oyalarda da köşe detayları çok önemli. Ee, bir videolarda ben bunu sıkça bahsediyorum. Köşe detaylarını nasıl yapmanız gerektiğini, kalem oyası olsun, diğerleri olsun. Ay, elimden kaydı. Bunu ben çok beğendim arkadaşlar. Bakın renk uyumu da şahane oldu bence. Ee, çok beğenilen de bir oya olacağını düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir oya. Burada da çınar yaprağı denilen desen. Şöyle hemen deseni sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir desene sahip. Bakın bu şekilde çınar yapraklı olan bir desen. Oyamızda içindeki gold renginde kum boncuk kullandım. Bu şekilde bu oyayı son günlerde çok fazla yaptım ve çok sıkıldım bu oyadan. Yakın zamanda bu oyayı kesinlikle örmek istemiyorum. Gerçekten çok sıktı. Üst üste yedi sekiz tane ördüm bu oyadan. Bakın hanımlar, oyamız bu şekilde.
Boncuklu bir oyadır. Bugünkü siparişlerim bu şekilde hanımlar. Sahibine hayırlı uğurlu olsun Kevser Hanım'a. İsviçre yolcusu olacak inşallah. Hayırlarla eline ulaşsın. Güzel günlerde kullansın dileğimle. Şimdi şunları birazcık şöyle dizaynlayayım. Ve şöyle birazcık görsel olsun istedim. Son görsel. Şöyle toplu bir dursun istedim. Son görselimize de böyle bir pozumuzu verdikten sonra videomuzu sonlandırabiliriz hanımlar. Bir maşallah diye yazarsınız. Elleriniz dert görmesin inşallah. Gerçekten çok fazla emek var hanımlar. Bu emeğimizin karşılığında sizden çok bir şey beklemiyoruz. Sadece bir beğeni, bir yorum yapmanız bizim için yeterli. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Ee, yakın çekimlerini Instagram hesabım, Facebook hesabımdan bulabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.